Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz yeniden ve tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Modlu Survival serimizin final bölümüyle karşınızdayım. Haydi bitirelim. Evet arkadaşlar, Minecraft serverimize kaldığımız yerden devam edip bugün bitiriyoruz Allah'ın izniyle. Bu görmüş olduğunuz kocaman seri bitecek. Evet. Yani kendi çapımızda kocaman, çok da abartmayalım da neyse. Bayağıdan beri video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun sebebini söylemeden önce bir yatalım, bir sabah olsun da sonra hemen tekrardan devam edeceğim. Evet, günaydınlar arkadaşlar. Minecraft serüvenimize, modlu serverımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu moddan bir çıkalım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar final bölümüyle karşınızdayım. Bugün artık bu seriyi bitiriyoruz. Yaklaşık dört ay sonra bitiriyoruz. Bunun farkındayım. Çok kötü bir durum aslında. Yani neden video atmadım? Okuldan dolayı atmadım. Neyse, boş verin oraları. Ee, artık kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Güzel bir şekilde yeni serilerle, yeni oyunlarla vesaire vesaire kendi çapımızda eğlenerek yolumuza bakacağız inşallah arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Server turu yapacağız. Ee, server diyorum. Haritamızı turlayacağız işte. Neler yapmışız, neler etmişiz. Bugüne kadar bayağı bir emek verdik bence bu e, server için. Mod server serimize bayağı bir oynadık. Yani hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Daha yapamadığımız tonlarca şey var. Her seride de aynı şeyi söylüyoruz ama bu seride de ne yazık ki yapamadığımız şeyler hala var arkadaşlar. Neyse, hatırlarsanız burada ilk oyumuzu yaparak biz bu işe girişmiştik arkadaşlar. Buradan küçük bir oyuk açarak böyle nasıl denir? Yani öyle küçücük bir delik yaparak arkadaşlar başladığımız yolda baya baya yol kat ettik bence. İlk başta böyle bir e, yatak odası ve bahçemsi tarzı bir şeylerle başlamıştık. Hatırlarsınız bu tavuklar da buraya bir tanesini hapsetmiştik. Bunlar yumurtlaya yumurtlaya çattık biz bunların hepsini. Bir, ara, bir zamandan sonra şey yapmayı bırakmıştık bakın. Ponçikimiz burada. Ponçikten sonra gelen üyemiz birinci üyemiz. Dur bakayım başka kaç var? üç var, iki yok. Oğlum iki yediniz mi? Aa, iki yok lan. E, ya, ya da ben körüm. Aa, iki içeri kaçtı galiba. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere burada da tavuklarımız vardı. Hatta daha doğrusu Ponçik'le Ponçik'in ailesi burası. Ponçik yere kaybettik. Ponçik, Ponçik ha burada şapşal. Neyse burada hatta hatırlarsınız bir tane yumurtadan beş altı tane tavuk falan çıktı. Böyle saçma salak şeyler yaşandıydı. Kral ben seni öldürmek istemiyorum da ne yapacağız seni? Sana ben bir tane şöyle yumurta vurayım, sen buradan defol git. Oğlum bizim tavuklar kafayı yedi. Neyse bunlar hormonlu, o yüzden öyle oluyor. <laughs> Neyse bu görmüş olduğunuz üzere burası yatak odası. Küçük bir tur yapalım hem de bitirelim istiyorum serüveni. Neler yapmışız neler etmişiz görelim. Allah'ım için şuraya bir girebilir miyim? Tamam, e, burada ne yapmıştık? Maceraya gittiğimiz yerleri falan koymuştuk arkadaşlar. Bu yeraltı zindanlarına e, gittiğimiz kısımlar buralar. Zaten bizim köyün hemen şu aşağı tarafında çıkmıştı burası. Gelmiş olduğunuz üzere buralara da gidip fullemiştik. Burası bizim ilk sandık odamızdı. İlk sandık odamız bize gayet yetiyordu, artıyordu aslında ama biz ne yaptık? Daha büyüğüne geçtik. Biraz sonra oraya da geleceğiz. Buradan alt kata iniş yapmıştık. Buraya işte şeker kamışlarını ekelim. Buraya ne bileyim tarlayı aşağı indirme gibi bir düşüncemiz vardı. Dışarıdaki tarlalar görüntü kirliliğiydi. Öyle de diyerek yaptık diye hatırlıyorum. Çaktırmayı çok da fazla hatırlamıyorum. Neyse buralar zaten dışarıya fazla çıktığı için e, burayı da iptal etmiştik sonradan. Burayı çok fazla kullanamamıştık. Buraya gelince bu e, Mağara içerisinde en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi burası abi. Büyü odası çok güzel gözüküyor. Şu an e, tabii tekstür pack'te haliyle daha güzel gözüküyordu ama şu an tekstür pack falan yok. İdare edin abi. İdare edin. E, çünkü çoğu şeyi ayarlayamadım. Modları kurtarabildiğime şükrediyorum şu an. Şimdi burada ne yapıyorduk? Tezgahlarımız vardı. Burada musluğumuz var. Milattan önce başlatmıştık biz bunları akıtmaya ve hala akıyorlar. Burası dolmadı. Neyse. Çıkalım abi. Laf salatalıya yazık da bunlar hala burada kıyamam. Hala bağırıyorlar. <laughs> Bağırın oğlum bağırın. Burada kalacaksınız ömür boyu artık. Ha, burada kurtuluşunuz yok. Ah içinden geçti lan. Neyse burada büyülerimizi bastığımız küçük bir yerimiz vardı. Büyü tezgahımızın olduğu. Burada gelmiş olduğunuz üzere demir çizmelerimiz, botlarımız, cartımız, curtumuz. Burada en çok vakit geçirdiğimiz yerlerden birisi burası. Belki beş altı bölüm, belki on bölüme kadar biz burada uğraştık arkadaşlar. Neler yaptık? Mob farmlarını yaptık. Şu görmüş olduğunuz üzere mob farmlarını yapmıştık. İçerisine ne koyuyorduk? Dur bakayım, bir tane örneklik var mı örneklik? Örnek örnek biraz sonra gösteririm. Neyse burada yokmuş. Ee, buradan sonra arkadaşlar ne yaptık? Şu tarafta bir tane e, fırın sistemleri odamız vardı. Burada otomatik fırınlarımız vardı. Buradaki dayıoğullarını yapmıştık. Kapandı mı? Heh, kapandı. Burada maden fırınımız, burada ocağımız. Sonra ekstradan da bize aşağıda ne ekledik? Ocak neydi lan? Duman fırını ekledik. Duman fırınlarını falan ekledik. Burası da böyle bir ortamdı. Ondan sonra bunun tam karşısına çok güzel bir şekilde ben gerçekten çok zevk alarak yaptığım bir yerlerden bir tanesi de burası. E, hepsinden ayrı ayrı zevk aldım ama burası bir farklıydı abi. Burası, burasına çok fazla emek vermiştik. Şu görmüş olduğunuz bloğu yapabilmek için aşağı yukarı on bölüm falan uğraştık arkadaşlar. Ya gerçekten kolay şey değildi. Bu bölüm dışında da çok fazla emek harcamıştım. Neyse buraya baktığımızda bunlar neymiş? Uyandırıcı ne lan? Neyse bunu boş ver. Uyandırıcıyı boş ver. Wither iskeleti mesela, Wither iskeleti sayesinde mesela bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bu halatla beraber bu e, yaratığı hapsediyorduk. Bunun içine koyuyorduk. Bu da buradan aşağı doğru bizim aşağıdaki sandıklarımıza bunlar birikiyordu. Galiba şu sandığa koydum. Bakın iki tane Wither iskeleti kafası gel. Bu değil lan. Ha, burada buradan birikiyor bakın. Görmüş olduğunuz üzere. Burada yavaş yavaş bunlar birikiyor. Biz de burada mob farmları sayesinde baya baya bir kasılmıştık. Çok rahat kasındık bu seride. Yalan olmasın. Yani daha doğrusu bu farmları keşfettikten sonra. Bunları yapmayacağım dedim. Bunları da gene de yaptım sonradan. Burası boş durmasın diye. Sadece şu dördü için bir oda yapmaktansa içerisi güzel gözüktü bence. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuzdur? Şimdi geldik bizim sandık odamıza. Asıl e, mevzunun döndüğü yer burası abi. Yani günümüzün yedi yirmi dördü burada geçiyordu. Başka e, yerlerde çok nadir gidiyor. Zaten bütün her şeyimiz burada fazlasıyla bol bol sandıklı yer yapmıştık. Bunları çoğu zaten boş. E, buralar dolu, buralar dolu. Burası da doluymuş. Şimdi görmüş olduğunuz üzere bu şekilde arkadaşlar. Buradan oturup televizyon falan izliyorduk. Hatta şurada giriş az mı giriş yaptık? Şurada oturup sanki kendimizi izliyormuşuz gibi tarzında ufak ufak girişler yapmıştık. Çok tatlıydı onlar, çaktırmayın. Neyse buradan çıktığımızda arka kapımızdan çıkıyorduk arkadaşlar. Kronolojik sıraya göre gitmeye çalışacağım ama elimden geldiğince dur bakalım. Daha sonrasında ne yaptık? Abi şuradaki köylü farmını e, muhtarlığımızı yapmıştık hatırlarsanız. Burada da köyü biz komple yıkıp tekrardan bir köy yapacaktık vesaire vesaire. Bunlara gene nasip olmadı. Neyse Allah nasip eder inşallah bir seride yaparız, tuttururuz inşallah onu. Neyse çok da sıkıntı değil. Geldiğimizde burada muhtarlığımızı görüyorsunuz. Muhtarlığımızın bir kapısını çalmışlar. Gede köylüler buraya işte masa falan koyacaktık. Çok fazla süslemedik buraları. Asıl mevzu zaten bunun aşağı tarafında kapısı <laughs> neyse.
Buradan aşağı indiğimizde arkadaşlar hemen bunun içerisinde ne olduğunu görüyorduk burada zaten. Hala indirmem burada. Maşallah. Bayağıdan beri burada, şakasız. Burada bizim e, şeyimiz var. Ne denir? Köylü farmımız var. Hala bunun içerisinde dolusuna bereket. Köylümüz var. Çok fazla köylü kullandık biz bu seride. E, özellikle şu farmda falan çok fazla kullandık. V'ye basıyorum. Sağ üst tarafta sürekli e, bu gece görüşü açılıyor. Farkındayım. V'ye önceden şey atmıştım da neden ona? E, böyle uzak zoom atmıştım. Zoom'u bütün ayarlar birbirine girmiş. O yüzden alışkanlık olmuş diyelim. Neyse. Burada gelmiş olduğunuz üzere köylüler artık taşmıştı. Ticaret merkezi yaptık. Sahi dur oraya gidelim. Ticaret merkezimize geldiğimizde ise arkadaşlar şurada hemen Allah. Buraya geldiğimizde baktığınız üzere bu köyler buraya en verimsiz yapabileceğimiz bu arada köylü sistemlerinden bir tane. Köylü yeri daha doğrusu köylü mekanı daha doğrusu ticarethane artık ne demek isterseniz en berbat e, verimsiz bir şeydi arkadaşlar. Çünkü toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, yani on iki tane toplamda köylü koyabildik arkadaşlar. Onun dışında baktığımızda başka da bir işe yaramadı. Biz bunun alt katını yapmasaydık gerçekten çok sıkıntı yaşardık. Buraya da gene dolusuna bereket köylü yerleştirdik. Baktığımız zaman bunların içerisinde nelerimiz var? İşte servet büyülerimiz var, onlar var, bunlar var. Bunların hepsi burada halihazırda bekliyorlardı. Bunları da az uğraştık denilemez yani çok fazla. Köy zaten Minecraft dediğimiz artık Minecraft köylüler güncellemesi geldiğinden beri ben oyun oynarken abi full köylülerle uğraşıyorum gibi hissediyorum. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Bir yerden sonra da bayıyor hatta. Neyse geldik bu e, affedersiniz kıçı kırık ahırımıza. Buraya geldiğimizde şuradaki şeyleri hatırlıyoruz. Bunun içine koyduk. Bunlar kendi kendine çiftleşiyordu falan. Öyle bir ortamları vardı bu modun. Neyse burada yine ineklerimiz vardı. Burada tavuklarımız, burada da domuzcuklarımız vardı. Domuzları kesmiyoruz, protesto ediyoruz. <laughs> Neyse. Bir tane salağı da buraya bağlamışız. Kesin senin Allah'ta ne diyorum ben? Konuşamıyorum, farkında mısın? Neyse bunu niye buraya bağladık hiçbir fikrim yok. Çıkabiliriz arkadaşlar. Buradan çıktığımızda karşımızda neyimiz kalıyor? Bir tane tırımız, bir tane de fabrikamız kalıyor. Bu fabrikanın çok ekmeğini yedik abi. Bu fabrikanın gerçekten o kadar çok ekmeğini yedik ki hani anlatılmaz yaşanır yani, anlıyor musun kardeşim? Bu kaç sefer kaç sandık dolusu biz burada ip sattık. Zümrüt kastık. O kadar rahat ettik ki hani hem X P anlamından hem şey anlamından gayet şu emektar köylülerin gerçekten hakkı ödenmez arkadaşlar. Hala yirmi yedi zümrüt olmuş. He, bu yirmi yedi. Hatırlıyorsunuz mu şey yapmıştık. Köylüyü on kere ben ısıttırdıydım. Ona rağmen ip sayısı düşmüyordu falan. Sadece dokuzda yedide mi ne kalıyordu ip sayısı? yirmi yediyi görünce şaşırdım yani, çubuk satmıyoruz biz buraya. Ne satıyoruz? İp satıyoruz. Tamam. Neyse dediğim gibi bunları on kere falan ısıttırdıydım ben. Hatta ölenler falan oluyor. Kafayı yedim. Meğerse artık eski Minecraft'taki gibi bir zümrüte satamıyormuşuz. Bir zümrüte bir ip satıp bir zümrüt almaya çalışıyorduk. Evet. Onu yaparken de e, bayağı bir uğraşmıştık ama olmamıştı. yedide kalıyordu bunlar. Neyse ben ne anlatıyorum? İyice laf salatası yaptım. Burada görmüş olduğunuz üzere hala artan malzemelerimiz duruyor. Burada dolusuna bereket yünler falan vardı. Ben yünleri nereye kullandım abi? Hiç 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 hiç, hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Biz bir sürü yün yaptırdık bir ara. Aklımda öyle şeyler var ama gerçekten hiç ama hiç hatırlamıyorum. Neyse abi o kadar köprü yapmışız. Şuradan gidelim. Buradan aşağı indiğimizde, bu arada bayağıdan beri böyle oyun oynarken konuşmuyorum. Bayağıdan beri oyun da oynamıyorum. Aslına bakarsanız ama gerçekten boğazlarını falan acıdı lan. Öyle ne tuhaf şeymiş. Neyse bu köprümüzden şöyle hızlıca geçelim bari. Artık neyse. Bu seri içerisinde en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi gerçekten burası arkadaşlar. Bilmiyorum, ben mantığı benim hoşuma gidiyor abi. Burası bir şantiye falan diyerekten yapmıştık hatırlarsanız. Bunlar vinçmiş işte ortası inşaat alanıymış tarzında vesaire gibi düşünerekten yapmıştık. Bilmiyorum, benim için e, gayet güzel bir şeydi. Burada demir golemlerimiz spawn oluyorlar. Hiçbir sıkıntı olmadan. Ok atayım dedim de üstümde ok yakmış. Şanslısın bebeğim. Neyse. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir ortamda arkadaşlar. Alt tarafta inmeye gerek var mı? Hadi inelim. Tekrardan göstereyim. Şu merdivenleri kırarak inelim de çok fazla uğra...
Allah ne hızlı indik lan, hiç o kadar hızlı inmeyi beklemiyordum ha. Neyse, sandıkların içerisine baktığımızda dolusuna bereket hala demirlerin olduğunu ve ayrıyeten de küçük bir e, mob farm olduğunu görebiliyoruz yani. Neyse böyle buradan bir çıkalım. Mob farm yapmamıştık değil mi biz bu seride? O mob e, farmları sayesinde, küçük blok farmları sayesinde mob farmı falan da inşa etmiştik. Baya baya onlar gerçekten bizi baya baya rahatlatmış açıkçası. Ne yalan söylemek gerekirse. Buraya geldiğimizde buraya böyle bir e, kulemsi, E, tapınağımsı böyle değişik bir şey. Allah ne yapıyorum oğlum, ben yanlışlıkla bastım, elim şeye çarptı. Neyse buraya baktığımızda burada da bir tane şeyimiz var. Kule yapmışız. Bu kulenin içerisinde sadece köylü ısıttırmak için bir kule yapmıştık. Evet. Böyle burada karanlık işler çevirmiştik. Karanlık işler peşinde kovalamıştık. Köylüleri öldürdük öldürdük dirilttik burada. Öldürdük dirilttik. Öldürdük dirilttik. Bu salakları da baya baya kullanmıştık arkadaşlar. En çok şu iş yaptı. Bunların ikisi yattı sadece izlediydi falan filan. Hatta burada hala iksirlerimiz, raylarımız vesaire duruyor. Tekrardan uçuyorum. Uçuyorum artık yavaş yavaş sona doğru geliyoruz herhalde. Çok da fazla bir şey yapmamışız gibi geliyor ama gerçekten bunları bayağı bir uğraştık be abi. Emek harcadık be. Ben öyle hissediyorum. Neyse şimdi baktığımız zaman burada da yine koyunlar için bir yer yapmışız. Biz bunları yine bir yerde kullanacaktık. Ha nerede kullanacağımızı hatırladım lan. Biz bunu havalimanı pistinde kullandık değil mi? Galiba oradaydı. Yol yapabilmek için, e, pisti inşa edebilmek için biz bu yünleri kullanacaktık ama sonradan buradan ipleri alıştırıp dö- alıp dönüştürdük. Sonradan da mürekkep balıyla siyah boyadık diye hatırlıyorum. Yalan olmasın, aklımda öyle kalmış yani. Onun dışında şurada bir küçük yapı var. Buradaki yapı arkadaşlar bizim şu fabrikamızdan emekli olan köylülere ait burası. Ben o küçük zombi kaltan çıkabileceği bir yer yok. Tamam, sıkıntı da yok. Varmış. Varmış. Ben bunlarla fightlamayı sevmiyorum gerçekten. Neyse şöyle yukarıdan uçayım, bir yandan da anlatayım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bunun içerisinde emekli köylülerimiz var. Bunun içerisinden aldığımız sekiz tane köylüm ne vardı? dokuz yanlış da hatırlıyor olabilirim. Neyse. O kadar bir köylü vardı içerisinde. O köylüleri oraya almıştık. Biz buraya yeni köylüleri ısıttırıp getirmiştik falan filan. Neyse. Ondan sonra geldik abi, biz buradaki evi inşa ettik. Evi inşa etmedik pardon. Önce havalimanını yaptık da. Önce bir yatalım mı? Sabah olsun mu? Şu yaratıklardan bir kurtulalım abi. Ben bir yaratıklardan kurtulayım, tekrardan bir geleyim hemen. Evet, uyandık kalktık arkadaşlar. Şimdi şöyle havalimanımıza doğru şu arka taraftan çıkalım istiyorum. Özellikle bakın şuradan şuradan. Hop çıktık, yine yaratık dayılar karşıladı bizi, sıkıntı yok, kurtulduk. Geldik buraya. Evet, küçük yerleşim havalimanı arkadaşlar. Küçücük minnacık, kendi çapımızda bize yetecek sadece. Bir kişilik, one kişilik diyecektim. Niye one dediysem orada. Neyse gelmiş olduğunuz üzere böyle bir havalimanı inşaat yapmıştık. Gayet güzel oldu bence. Şimdi baktığımız zaman burada üç tane helikopterimsi. Yani helikopteri e, şey yaptıran, böyle nasıl diyeyim, anımsattıran uçaklarımız var. <laughs> Hava araçlarımız var desek daha doğru olur. Balon gibi, motorlu ama böyle değişik değişik şeyler. Biz bundan niye inemiyoruz? Her reyle inecekmişiz. Shift'e, shift'e basıyorum sabahtan. Neyse şurada quadcopterimiz vardı. Burada bir tane dört rotorlu drone'umsu bir şey, değişik bir şeydi bu da. Ondan sonra şu yan tarafta bir şey daha vardı. Bu neymiş? Bu da bildiğin balon bu da. Burada bir tane tek adam akıllı uçağa benzeyen sabit kanatlı bir tane uçağımız vardı. Pır pır kanat, pır pır kanat lan öyle bir şey mi vardı? Neyse ağzıma öyle geldi. Böyle bir uçağımız vardı. Yine onun dışında şurada görmüş olduğunuz üzere kocaman bir savaş gemisi olarak adlandırdığı modun ilginç, değişik Zeppelin tarzında bir balon. Havadan hafif bir hava aracı var orada. Neyse burada görmüş olduğunuz üzere Hangarlarımız var. Hangarların içerisini çok boş bırakmışız bu arada. Bunların içi doldurulabilirmiş. Yine bakın bunların önüne şey e, e, yapmamışım lan ben. Ana, bunların önüne ters merdiven koyacaktım. Bak nasıl aklıma geldi görüyor musun? Burada bir tane neyimiz var bizim? Hava trafik kontrolörü mü? Kule mi diyorduk biz bunu? Ne diyorduk işte ondan var arkadaşlar. Buradan içeri girdiğimiz içinde çok fazla bir olay yoktu. Hani çıkalım onu da göstereyim size. Yani sadece bir üç tane monitör falan vardı herhalde. Aynen öyle, üç tane monitör, bir masa. Bir tane de masa burada varmış. Buradan oturup kule kule işte şu cart curt neyse aklıma çok fazla replik gelmedi. Çıkabiliriz abi. Boş yapmayalım, çıkalım. Buradan çıktığımızda havalimanımız da bu şekildeydi. Gerçekten burası için de bayağı uğraştık herhalde. dört beş bölüm falan. Direkt bunu yapmakla uğraştık. Orada yaptıktan sonra dedik ki artık bu kadar şey yaptık abi. Kendimize bir ev yapmamız lazım. Mağaramızdan çıkmamız lazım dedik. Bu evi inşa ettik. Evin içerisine inşa etmek, evin içerisini döşemek nasip olmadı. Aşağı inen bir kat yapacaktık hatta. Onu da yapamamıştık. Böyle kaldı burası artık. Nasipmiş be. Böylesi nasipmiş. Daha yapacağımız çok şey var. Toki projemiz var. Toki projesini falan yapamadık mesela. Ha, onun dışında böyle. Yani bayağı da şey yapmışız aslına bakarsanız. Yani dört ay ara vermemiş olsaydık bu seriye güzelce devam edilirdi bence. Benim kendi şahsi görüşüm ama şimdi baktığınız zaman da yani ne olmuş oluyor? dört ay verdikten sonra buna devam etmek biraz saçma olacaktı. Bunu burada bitirelim. Yeni bir seriye başlarız. Yeni bir Minecraft serisi olur. Yeni bir başka bir oyun olur. Yani kanalı Minecraft nazarında götürmeyi çok fazla istemiyorum açıkçası. Farklı farklı oyunlar. Canım ne isterse onu oynayacağım. Minecraft oynamışım. G T A oynamışım. Özellikle G T A'yı oynayacağım bu arada. G T A serisinde dikkat etmemiz gereken tek şey var arkadaşlar. O da şey, bu ne denir? Çok önceden çektiğim, sadece G T A üçü çekmiştim bir ara denemek için. Hani nasıl oynayacağım? İlk defa hayatımda G T A üç oynayıp bitirdim bu arada. Bütün serileri on kere oynamışımdır falan ama G T A üçü gerçekten hayatımda ilk defa e, oynayarak seride kaydettim. Onları paylaşacaktım. E, ancak şey oldu. Araya bir zaman girince onlar falan aksadı. Burada delik varmış. Buraları da gezelim dedim. Bir yandan da konuşayım ben. Ağzım boş dursun istemiyorum. Neden bilmiyorum. Şu an konuşasım var. Buradan end portalına geldiğimde sadece end portalında sadece şey vardı herhalde. Enderman Farm'ı vardı diye hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum. Neyse. G T A üç sadece bir stok videolu bir şekilde sadece dokuz bölüm falan o yüklenecek. Onun dışında hani haftada bir mi yüklerim, haftada iki mi yüklerim, üç mü yüklerim bilmiyorum artık. Nasıl ilerler orası çok fazla şey yapmadım, düşünmedim açıkçası ama yani diyeceğim şu ki bunlar canım ne isterse onu çekeceğim, koyacağım. Belki Valorant bile oynarız zamanda. Bilmiyorum, F P S e, oyunları falan böyle hikayeli modlar. Yine Minecraft. Minecraft'ı bırakmayız. Minecraft benim e, en sevdiğim oyunlardan bir tanesi zaten. O yüzden çok da fazla şey yapmayacağım yani. Böyle ne gelirse oynayacağız kafasında ilerleyeceğiz. Burası hala ne dolusuna bereket, hala şey var burada. Biz burayı nasıl kırmışız onu? Neyse çok da önemli değil. Yani diyeceğim o ki e, hani kendi çapımızda devam edeceğiz. Zaten bu kanalı açmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi edit, montaj öğrenme. İşte kendimi geliştirebilme adına e, yaklaştığım bir kanalda burası. Yani baya baya editle uğraşıyoruz artık. E, tekrardan niye şey yapmaya başladım? dört ayar <laughs> çekmeyip şimdi çekeceğim. E, CapCut kullanıyordum. Günlük hayatımda da CapCut kullanıyordum. Kendi yaptığım işlerde vesaire. Ama baktım ki CapCut bir yerden sonra yetmiyor. Bu e, daha çok profesyonel uygulamalar falan var ya. Adobe Premiere Pro'dur. İşte ne bileyim After Effects'tir, cart'tur, curt'tur. Onları falan öğrenmeye çalışıyorum. E, boş yerde video çekmiş almayayım dedim. Böyle keyfine kanala atıyoruz işte. Bakalım ne olur. Allah gösterecek gerisinde yani. Dediğim gibi sadece o Allah dur ne yapıyorum ben lan? <laughs> Neyse hem de derdimizi anlatmış olalım. Yani dediğim gibi sadece Adobe Premiere Pro ve After Effects gibi uygulamaları öğrenmeye çalışıyorum. Böyle hem el alışkanlığı kazanmaya çalışıyorum. Uygulama işte videoyu düzenle, chart yap, curt yap, topla, çıkar, ekle. Ee, ne bileyim animasyon ekleme, onu yapma, bunu yapma derken bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Bunları da öğrenirken hem e, çektiğim videolarda kullanıyorum, hem günlük hayatta kullanıyorum vesaire gibi düşünebiliriz. Hani bunu geliştirmek adına hem kanal üzerinde hem oynadığım, eğlendiğim videoları paylaşıyorum, hem de montaj yeteneğimi geliştirmeye çalışıyorum gibi düşünebiliriz. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra inşallah oynadıkça, eğlendikçe atacağım. G T A serisi. G T A serisini bu arada gerçekten çok fazla çekmek istiyorum. G T A altı çıkmadan şöyle bütün serileri oynayıp bitirsek güzel olur, kanalımızda bulunur. Onun dışında diyecek başka bir şeyim yok. Farklı farklı oyunlarla da yine oynarız. Takılırız kafamıza, keyfimize göre. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki seride görüşmek dileğiyle.